Kalple ilgili ilginç ama bir o kadar da herkesin bilmesi gereken ve çok önemli bilgileri duymaya hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Evet, ilkokulda bize öğretildiği gibi kalp gerçekten yumruğumuz kadardır. Kalp dakikada yaklaşık 6 litre kan pompalar. Yani vücudumuzdaki tüm kanı bir dakikada tekrar devir daim yaptırmış olur. Kalp gün içerisinde toplam 100.000 defa atar. Kalp vücuttaki tüm organlara kanı pompalar. Vücuttaki tüm organlar oksijeni kalp vasıtasıyla alır. Ama birisi hariç, o da kornea. Kalp hastalıkları bizim için yeni değil. Milattan önce 3000 yılında mumyalarda bile kalp hastalıkları tespit edilmiş. Yani kalp hastalıkları kadim hastalıklardır. Kalp çalışmak için vücuttaki diğer hiçbir organa ihtiyaç duymaz. Kalbin kendi elektriksel sistemi vardır. Kalp dinamik bir organdır ve kendi kendine çalışır. Bir kalbi alın dışarıya koyun. Kendi beslenmesini sağlayana kadar kendi kendine çalışmaya devam eder. Yeter ki kalbi besleyin. Kalp beslendiği sürece her zaman için çalışmaya devam edecektir. Eğitim düzeyiniz arttıkça kalp krizi ve inme gibi hastalıkların riski düşecektir. Eğitim düzeyiyle kalp hastalıkları ters orantılıdır. Kalp gerçekten kırılır, evet, ve gerçekten yaşanmışlıklar kalp yetmezliğine neden olabilir. Kalp kırılabilen bir organdır. Ciddi üzüntü, stres hallerinde, hatta bazen çok ciddi sevinç hallerinde kalp tam orta yerinden kırılabilir. Kalp yetmezliği gelişebilir ve dikkat edin, hayati bir durumdur. Kalp sesleri kalbin atarken çıkardığı sesler değildir. Kapakların açılıp kapanmasıyla ortaya çıkan seslerdir. Kalp seslerinizi duyuyorsanız kapaklarınız çalışıyor demektir. Her zaman kalp seslerini duymanız kalp hastası olduğunuz anlamına gelmez. Son olarak kalp kriziyle kalp durması aynı şey değildir. Kalp durması kalbin durması ve fonksiyonlarına devam edememesi demektir. Kalp krizi ise kalbi besleyen ana damarlardan birinin tıkanması ama kalbin çalışmaya devam etmesi demektir. Kalp krizi kalp durmasına neden olabilir ama her zaman için her kalp krizinde kalp duracak diye bir kaide yok. Genellikle hatta kalp krizleri kalp durmasına neden olmaz. Kalple ilgili ilginç ama herkesin bilmesi gereken bilgilerden bahsettim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.